Baştan al.
Duyacağım da.
Yeniden al be yeğenim hadi.
Tamam.
Hı.
Duman geldi kapattı sis dağının başını, sis dağının başını. Hiç kimseler bilmiyor bu Eşref'in halını, bu Eşref'in halını.
Niye? <laughs>
Kimse demiyor bana haydi gidelim da haydi gidelim.
Ne yapacaksın dağda?
Öyle? Dünyada eskiden öyle değil, arabam vardı benim. Haydi çıkalım dağa da edelim yükümüzü, edelim yükümüzü. Bara belli da banca kurtarır ikimizi, kurtarır ikimizi. Rakı içmezdim, geldi içmezsem benim karım, içmezsem benim karım. Kaç kere dedim sana Zeki.
He.
Ben bekarım, bekarım, ben bekarım.
<laughs>
<laughs> Kapat, kapat, kapat.
Bulacağım.
Ha, alırız daha.
<laughs>